Ünlü kalp cerrahı Doktor Dilek Gürsoy çocukluğunda kaldıkları evi unutmadı. Gürsoy, Almanya'nın Neuss kentinde sosyal konut olan evin önünde selfie çekip fotoğrafı duygu dolu sözlerle paylaştı. Avrupa'da ilk yapay kalp nakli gerçekleştiren kadın cerrah olarak tıp tarihine geçen Doktor Dilek Gürsoy, çocukluk yıllarını geçtiği evin önünden fotoğraf paylaştı. Yiğit bir anan varsa altmış metrekarenin önemi yok. Başarılı doktor paylaşımında altmış metrekare. Bir oturma odası, bir mutfak, banyo, tuvalet. Azim varsa, alçak gönüllülük varsa, yiğit de bir anan varsa, şartlar ne olursa olsun oluyor işte ifadelerine yer verdi. Forbes dergisine kapak olan ünlü cerrahın paylaşımı çok sayıda beğeni ve tebrik mesajı aldı. Gürsoy henüz on yaşındayken babasını kaybetmiş, annesi Zeynep Gürsoy'la zorlu yıllar geçirmişti. Dilek Gürsoy'un gurur duyduğu annesi bin dokuz yüz seksen yedi yılında eşini, ardından babasını kaybetti. Fabrikada kırk yedi yıl çalışıp üç yıl önce emekli olan Zeynep Gürsoy, başarılı cerrahla iki oğluna hem annelik hem de babalık yaptı.